Arkadaşlar şöyle garip bir şey oldu. Kolun pimi çıktı galiba. Da şimdi nereye düştü acaba? Kazayan duruşa baksanıza. Şuradan gelirken oldu ya. Nereye çıktı ki acaba? Şunun duruşa bak. Vallahi şurada bir yerde çivi olması lazım arkadaşlar. Hiçbir yerde çivi de yok ya. Niye çıktı ki acaba bu ya? Herhalde pim çıktı. Pim çıkınca çivi çıktı. Bir şeyler oldu. Aha şurada. Evet, görüyor musunuz? Pim yerinden fırlamış. Pim yok. Pim galiba parçalandı. Acaba traktörde pim var mı ki? Şunu indirelim bakalım. Şunun haline bakın ya. Biraz geri gelmemiz lazım. Da inşallah oturur geri geldi mi? Çünkü kazaya toprağın içine saplandı ya. Ya da en kötü birazcık ileri çekeriz ama bu sefer de oradan kastırıp bir şeyi koparabilir ya. Deneyelim bir. Şimdi başta bir ileri deneyelim. Pardon, geriye. Arkadaşlar böyle bırakacağız, yapacak başka bir şey yok. Sonra kolu salacağız aşağıya. Yani ayar yerinden kolu aşağı salacağız. Anca öyle takılır çivi. Başka yolu yok yani. Pim var mı acaba? Bir pim bakayım da ben. Bu sabit mi? Sabit. Ha, şurada bir tane pim var. Tamam. Çiviyi getirelim de. Valla motorun kolu falan koptu sandım ya. Allah'tan basit bir şeymiş. Yoksa zordu. Uğraştırır bütün gün.
Bunun da çok bir mesafesi yok ama şu an bayağı denk geldi ya. Biraz daha geri gelmemiz gerekiyor ama. Şunu şuraya koyalım da. Allah Allah, pim niye çıkar acaba ya? Topaç falan mı geldik yastık başına? Evet. Şu an galiba oldu arkadaşlar. Bir bakayım ben hemen. Evet. Şuradaki çivi de alır, pimi de alırsak. Haydi kazasız belasız artık. Şu kol yukarı kalkacak şimdi. Fakat biz aşağı salıyoruz şu an. Bir kaldıralım indirelim de. Ayara girsin, kolu rahatça şey olsun. Zaten indirdiğimiz yer belli şöyle. Toz olduğu için orada toz yok otomatikman. Şöyle bir tur daha sıkarsak olacak. Tamam, bakalım şimdi. Evet, dengeli kalkıyorlar. Yamuksa onu ayarlarız zaten. Durduk yere. Vallahi bazen arkama da bakmıyorum dönerken falan. Arkama bakmasam bir yerler kopartacağız ya. Niye yavaş kalkıyor bunlar en sonunda aslında şey ama. İnmesi mi hızlı oluyordu? Aynen, inmesi hızlı oluyormuş.
İyi, düz gibi deneyelim bakalım. Bugüne kadar sürekli 2000 devirle sürüyordum arkadaşlar. Artık 1700-1800'lere düştüm. 11. viteste. Tozdan bir şey gözükmüyor da. Sunroof kapattım. Kafam kel olduğu için yakıyor kafamı ya güneş. Zaten ensem, arka tarafım komple yanıyor da. En azından ön tarafı koruyalım dedik. Bu arada tekrar kanalı yüklemek için tabi video çekiyordum. 100 dönüm kaç saat sürer diye. Bu isimle bir video çekecektim. Yani çekiyorum şu anda. Bu tarla 30 dönüm, onu yapar. O videoyu çekerken şu an çıktı. Mesela bir süre kaybettik. 7 dakika olmuş ben videoyu başlayalı. Şunun bir dakikası yolda olsak gel, yani buraya gelmem sürse 6 dakika kaybettik. Böyle ekstralar oluyor tabi. Şöyle tutayım da geniş görün. Tarlanın bu tarafı rampa, bir tek burası rampa geliyor. Devir sabitleyici rahat oluyor arkadaşlar bu yönde ya. Kazaya sağlam. Arkada geliyor şu anlık. Evet, böyle. Devam edelim bakalım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.